Sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ve atacağız. Yanımda
Kardeşim.
kardeşim var. Hemen başlayalım o zaman.
Başla. Ben başlıyorum.
Biraz yaptım ben. Video başlattım ama hata olduğu için.
<laughs> Sefa abi bir sussan olmaz mı acaba?
Tabii.
Tabii efendim. Hemen tabii efendim. Sefa abi bu yüzden çok fazla sevmiyorum.
Tamam. Ne bakıyorsun? Bomba atarım ben mahallikini.
Bomba atacaksın, ne alaka? Git o zaman azıcık uzağa git. Sen başladın mı?
Evet.
Ben daha başlamadım.
Yarı çeyreğini bile yaptım ben.
Neylerini yaptın?
Evet.
Neylerini yaptın diyor.
Ben çok saçma bir şey yaptım. Yemin ederim bu puanı alamam. Şunları kır. Amacımızı düşünmedik biz. Ev yaptık tamam, ev yaptık da dur yanıma gel, yanıma. Yanıma gel. Benimkisine de bakabilirsin, gel.
Ne?
Benimkisine bakabilirsin. Ev yanmayacağız, ev yanmayacağız.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Onu ben düşünmedim. Hapishane.
Olur. Polis yeri yapalım.
Büyük hapis.
Polis yeri yapalım bence.
Dur biraz daha düşünelim. Videoyu ben biraz kısa başlattım.
Ben de başlattım o zaman.
Hemen.
Merhabalar arkadaşlar.
Sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ben ona dedim, size demedim. Hemen başlayalım hadi. Bakma.
Tamam.
Bakarna nükleer bomba.
Sen başladın mı?
Başladım. Başlatmayayım mı?
Eve başladım mı diyor.
Başladım bile. Tamam hatırladım. Ne kadar büyük olduğunu hatırladım.
Ben hatırlıyordum ki zaten ne kadar büyük olduğunu.
Az önce hangi bloklarda yapıldığını soruyorsun. <laughs>
Hangi büyük blok dedim?
Ya onu bilmiyorum.
Hangi blok dedim ya, Allah Allah. Hemen dalga geçmeye arıyor Sefa abi. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Ben gülmeye bayılıyorum.
Bir dakika, sen beni bir yerden mi izliyorsun ben?
Ne alaka? Ay benim 4 tane gözüm var. Senin bir tane kafanda. Allah.
Neyse.
Evin boyutunu hatırlamıyorum.
Nasıl? Lan küçücük bir şey bak bir bomba atarım kafana.
Atamam.
Atarım. Sevir benim.
Sevirsen ne oluyor Allah Allah. Ne alaka senin sevirsen?
Ben birazdan unuttum lan. Nasıl yapılıyordu?
Ben çatısı ben biliyorum, hatırlıyorum çatısını.
Çatıyı unuttum.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Üçgen basamaklardan yapıyorduk.
Yok. Lan ben en büyük evi yapmıyorum ki.
Biliyorum o da öyleydi de bir yatıp uyusak mı?
He, hatırladım, yaptım.
Gece oldu da bütün canavarlar bir toplanmadan.
Tamam. Ben yatarım bile. Neden yatak almıştım yanıma? 4 dakika almış.
Ha?
9'da bitirelim, hemen yap.
Ne?
Seni bekleyemem bile.
Neden ki? Allahu Ekber.
Neden? 12'de yasak.
Ben kaçtım.
Yasak oluyor, yasak. Video kabul edilmiyor.
Neden ki? Neden?
Öyle, ben nereden bileyim? Arkadaşım sordu.
Neyse.
Neyse.
Ben yapmaya devam edeyim. İnşallah yükleyeriz ya.
Ben unuttum. Yemin ederim reklam mı çıktı?
Ne oluyor? Bir kızmışın gibi.
Ne bileyim, reklam çıkınca sinir geliyor beni. Sinir geliyor. Bu değildi, böyle değildi. Senin aklına gelemeyecek daha bir şey yaptım.
Ne?
Aklına gelemeyecek bir şey yaptım.
Köy evinde ne olabilir ki acaba?
Dur biraz kaptırmışım kendimi.
Neye kaptırdım be? Bir hızlı olmam lazım ya.
Ne oldu ya? <laughs> Biraz eşya mı bulamadı? Kaç tane ev yaptın?
Hı? Ne evi?
Köy evi.
Kaç tane yapacağız ki?
Ben bilmem. Fazla yaparsan fazla puan.
Sefa abi. Sen şu an daha fazla yaptığın için öyle diyorsun.
Ne? Yo, öylesin söylüyorum.
Hayır.
Ben daha 2 tane yaptım.
Görüyor musun? Bir de öyle.
Kaptırdım. Yine çok fazla blok koyuyor. Neden ben mimar?
Hayır, bir tane Sefa abi.
<laughs> Ne?
Bir tane.
Bir tane.
Evet.
Sen yüksekse tuvalet gibi.
Ya.
<laughs> Pardon. Ne bileyim aklıma geldi de.
Allah'ım sen bana sabır. Videodayız diye şu an bir şey yapmıyorum değil mi Sefa abi?
Beni çok döveceksin aynı.
Birazdan hesabını söyleyeyim.
Buradaki bütün sesler dışarıdan geliyor söyleyeyim.
Aynen.
Ne lan?
Aa, Sefa abi çok az süremiz kaldı. Zor
Lan benim 6 dakika kalmış.
Benim 5 var 13'te. Ama benim bitti sayılır ya.
Bitti.
Senin bitti mi şu an?
Yo.
Ne bitti diyorsun o zaman, Allah Allah.
Ben öyle bir şey demedim bile.
Bitti. Dedin ya az önce. Unuttun mu? Bitti. Dedin ya az önce.
Nerede bu Hello lan?
Hiç köy evine benzemedi gibi geldi bana.
Amacı bilmek değilmiş.
Ya o.
Ama alçak geldi herhalde gidiyor.
Allahu Ekber.
Ne oluyor? Kopya mı çekiyor?
Ne kopya çekmesi Sefa abi ya? Oyun kendiliğinden kırıldı.
Bak.
Sen de bre demesen olmaz ya.
Bak.
Of ya.
No.
Çok kötü oldu. Süremiz de azaldı.
Tam onda bitireceğim ben. 10 dakika. Bende 2 dakika kaldı.
Vallahi. Sefa abi bu oyunun birincisi çoktan belli, sen olursun. İnanıyorum ben.
Ne? Çok şaşırdım.
Sefa abi ya. Ben o kadar çok Minecraft oynamadığım için bilmiyorum. Allah.
Ben beynimi aynı köyde gibi hissetmeye çalışıyorum. Evet, şu vardı, şu vardı, bu vardı, ondan vardı. Bunu küçük yapacağım. Yoksa yerim küçülüyor.
Bak şimdi ne yapayım?
Ya abi bu nereden geliyor? Çevir. Yemin ederim bu ta... Eşya. Ben bilmiyorum. Ben de öyle bir şey çıkmadı.
Neyse. Neyse.
10 dakika oldu, bitti bile.
Ne? Bitti mi seninkisi?
Bitmedi. Tamam. Biraz duralım.
Benim son evin içini yapacağız mı? Ha?
Köylerin evi içi dolu mu?
Aa, hayır. Sadece bir yatak oluyor.
Çok yatak olur. Hayır olmuyor.
O da doğru. Efendik.